Twitch yayıncılarının en sevdiği yemekleri yiyeceğiz. Bu serinin zaten fenomenler ve sporcular olarak iki versiyonunu yapmıştık. Hepsine tek tek sordum. Hangi yemekleri seviyorlarsa öğrendim. Ve şu anda burada gördüğünüz her bir yemek bir yayıncıya ait arkadaşlar. Fazla uzatmadan videoya geçelim. Çok açım zaten. Bütün gün açtım yani
Yine iddia ediyorum. Yüksek ihtimal beğenmeyecek yemeğimi. Ama şu tab şu masadaki birçok yemek çok sevdiğim yemek. Ama benim yaptığım menü herkes anlamaz. Karnıyarık zaten izledik bir kez. Karnıyarık bilhassa demedim. Benim şu seçtiğim menü kimse kusura bakmasın gelmiş geçmiş en güzel menüdür. Benim kendi hissiyatıma göre. Karnıyarık pilav o başka. O benim en sevdiğim yemek cacıkla birlikte. Ama ona bunu söylemedim.
video çekmek için. Bayağı bir hazırlığı da vardı bu kadar yemeğin. Videoya geçmeden önce önemli bir şey söylemek istiyorum size arkadaşlar. Videoları izleyenlerin büyük bir yüzdesi hala kanala abone değil. Böyle videoların devamının sağlanması için abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Video
Karnıyarık mı? Oğlum karnıyarık değil amına koyayım.
like atmayı unutmayın.
Diyorum ki karnıyarık yok bu videoda. İzle işte.
Fazla uzatmadan başlayalım.
Hala karnıyarık nerede diyor.
Eray'la başlıyorum. Eray mantı seviyormuş. Gömelim abi, ben de çok severim valla. Onun üzerinden de puanlayacağız bu yiyecekleri bu arada. Siz de hangi yemeğe ne puan veriyorsanız yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar.
Ya tahmin edin lan. İz, izleyenler bak söylemesin, şerefsizlik yapmayın. Şurada bir Elraenn vizyonuyla düşünün. Kim neyle menü yapar burada? Bak aileden. Şöyle bir düşünün bakayım. Bak bir bakın neler var burada. Pizza var, dana biftek var, İskender var, kıymalı pide, kuşbaşı falan bir sürü bir şey var burada. Bu ne bilmiyorum da hani patates, pilav, köfte midir nedir? Ama burada orijinal bir şey var. İzleyelim.
Oo. Hmm.
Eray mantı söylemiş. Güzeldir. Feriye, Feraye iki farklı modelle var bunun.
Eray ağzının tadını biliyorsun oğlum sen.
Kızarmış mantı çok güzeldir.
Oo. Bu mantıya ben vallahi on üzerinden sekiz buçuk veririm. Vallahi çok güzel. Kendine müzisyen Kemal'le devam ediyoruz. Benim de
Kemal buradan ne söylemiştir? Adıyaman'ı unuttu bu çocuk. Sushi muşi söyledi herhalde ya da şu tavuğu söyledi.
harbiden en sevdiğim yemek budur. Sushi ama normal bir sushi değil. Unagi maki, yani yılan balıklı sushi.
Ya unagumaki yılan balığını sen ne ara yedin de ne ara sushici oldun amına koyayım ya. Bu ne ya?
Bayılırım abi, gelsin. Oo, şöyle soya soslarımızı dökelim. Abi. Hmm.
<laughs> Elit ya.
Ne oldu?
Saniyesi.
<laughs> Ha.
Yok etti.
Bu arada kamera arkasında annem var arkadaşlar. Size selamları var. Valla Kemal'in sushisine ben on veriyorum abi.
Aleykümselam.
on bölü on. Zaten benim de favorim bilirsiniz. Burada bir de sushi'nin yanında gelen fal kurabiyesi var. Ben böyle şeylere inanmıyorum. Eğlencesine bir
Sait bunlara bayılıyor. Ben bunları atmıyoruz. Sait geldiği zaman kıtır kıtır hamster gibi yiyor gidiyor onları. Fallarıyla falan ilgilenmiyor ama. A S kim geldi bilmiyorum. Aleykümselam.
bakalım neymiş diye. Fal da yedim lan. Çalışkanlık ve alçak gönüllülüğün yolunu açacak. Vay anasını be. yedi yüz elli T L ve üzeri restoran harcamaları. Ha bu, bu fal değil. <laughs> Rane kardeşimize devam ediyoruz.
Rane.
Mert'in favori yemeği kuşkaşmış. Yani kuşbaşı kaşarlı pide. O da şu
Gerçi her pide söylediğimde ben de yalan yok kuşbaşı söylüyorum yani. Hani böyle kaşarlı maşarlı gitmiyor. Güzel tercih.
anda önümüzde. Bayılırım.
Daha yeni yedim, hiç canım çekmiyor şu an.
Hayretle izliyorsun. <laughs> Bayağıdır yemek videosu çekmedik seninle anneciğim. Performansımdan memnun kaldın mı?
Performans hep aynı zaten.
<laughs>
Değişen bir şey yok yani.
Fala inanma, falsız kalma.
Harbiden yayıncıların yemek zevkine ben bayıldım. Sporcular yaptık, fenomenler yaptık. Hiçbir bu kadar damak zevkime hitap etmiyordu ya. Yayıncılar adamsınız oğlum.
Obeziz o yüzden.
Rani'nin kuşkaşına dokuz veriyorum. Çünkü çok güzel. Gerçekten bayağı keyif alarak yediğim bir yemek benim de. Oğlum yemek yerken de harbiden çok burnum akıyor. Onu ben geçen videoda söyledim. Yemek yerken benim gibi burnu akan var
Senin sindirim oradan başlıyordur artık. Vücut nereden atacağını şaşırmıştır amına koyayım o kadar yemeğe.
mı diye bir sürü bir şey yazmışsınız.
Normal.
Baktım ben çoğuna. Ama kimse tam net bir bilimsel açıklama yazmamış. Herhalde böyle kişiden kişi olabiliyor yani.
Ben sana yaptım yorum.
Sırada Elraenn Tuğkan abinin favori yemeği, hani yemek değil aslında favori menüsü, <laughs> altın günü menüsü var.
<laughs>
Çok ilginç bir favori yemek. Bence tak geçti. Bana öyle geldi.
Hiç taşak geçmedim. Hiç taşak... Bu evet Çin'de elraenn fotosu niye var bilmiyorum ya. Hiç taşak geçmedim.
Yani.
İzle.
<laughs> Hatta şöyle de bir ses attı. Onu dinleteyim.
Kardeş benim menümü karıştırma, tamam mı? Menüye başlarken altın günü menüsü yolladı Elraenn abim. Biz onları önüne hepsini yan yana koyup karıştıra karıştıra ye. Canım çekti anasını satayım.
Vallahi şöyle kısırdan başladım o zaman.
Baba bak. Yesin.
Ah. Favori yemeğini bir menü olarak veren tek kişisin Tuğkan abi. Teşekkür ederim. Şu gül böreğinden biraz yiyeyim ya.
Oo ye ye orada arada bir ağzın sulansın, patates salatası yiyeceksin. Arada bir de mercimek at, o bulgurlar midende şişsin amına koyayım. <laughs> Aynen. O mozaiği de bak mozaiği yok ya. Mozaik de orada. Onu da değmesi lazım. Mesela mozaikle işte mercimeğin bir kısmı birbirine değecek. Öyle yiyeceksin onu.
Yalnız daha video başından bu kadar yoruldum yemekten. Daha burada tonla yemek var anasını satayım ya. Ah.
Öldü lan çocuk. <laughs>
Oh. Mercimek köfteden biraz yerim.
Yeah. Yarasın koçum.
Oh. Bu mercimek köftesi defterini bir kapatalım artık. Ben şeyi anlamadım abi sadece. Şimdi mercimek köftesi bulgurdan yapılıyor. Bir bulgur ürünü.
Evet.
E peki biz niye kısırda yiyoruz o zaman?
E, mercimek köftesi
Mercimek köftesi mercimekten yapılır. <laughs>
mercimekten yapılıyor.
Bulgurdan yapılmıyor mu?
İçinde biraz bulgur da var ama.
Ha biraz var ama o
Var.
Tabii.
rengi şey çünkü.
Bulgur ve mercimek karışık.
Konuştuğumuz şey bile yemek üstüne. Tam yemek videosu var. <laughs> Ha menüden daha şey ellememişim. Patates salatasına.
Yeah. Yarasın koçum. Bir, bir ısırık da mozaikten al. Oh.
Oh, bir son dokunuş olarak mozaik pasta.
Soğuk soğuk değil mi o? Sade oy.
Mozaik pasta harbi severim ama. Mozaik pasta sevmeyen var mı lan zaten?
Ya, yaktır. Vardır ya.
Vallahi ben Tuğkan abinin Öğretmenler Odası slash Altın Günü menüsüne on üzerinden bir altı veriyorum. Kötü değil ama hani böyle çıldıracağım, aşereceğim bir menü de değil. altıyı hak ediyor bence. Egoist Pati
Sofra bitti abi. Bak gerçekten dürüstçe söylüyorum. Taşşak geçmek için yollamadım. Yani taşşak geçiyor olsam bunları söylemem. Bu benim e, en sevdiğim menüdür. Yani okul sonrası biraz evde bunu defalarca konuştuk, yine anlatacağım. En heyecanlandığım şey oydu öğrencilik dönemimde. Eve geldiğim zaman hele ki gün varsa o kalanlardan bir tabak yapılması ve annemin gizlice bana getiriyor olması hayatımın anıdır. Bilgisayarın başına geçerim. O işte gül böreği, kısır, mercimek köfte, o turşulu patatesli salata, böyle mozaik pastası falan karma bir tabak gelir. Yanına bir litre kolayı açarım. Lıkır lıkır gömerim. Dünyanın en keyifli insanı oluyorum. on üzerinden altı vermiş. Sen sushi'ye kanka. Sen sushi'ye.
steak seviyormuş. Abi klas klas bir favori yiyecek. Buna bıçak koymuşsun ama çok da gerek yok yani.
Ah, çiğnemekten ağzım yoruldu lan.
Ama şişti adam ya. Vallahi üzüldüm biliyor musun? Keşke mercimeği iptal etseydim.
Kemiği kalabilir. Ben buna on üzerinden bir dokuz veririm agalar. Harbiden dokuzu hak
Makarna salatası da demeni beklerdim. Tamam Bener, şimdi ben kalkıp da bütün annemlerin yaptığı gün menüsünü versem adama. Baksana küfür etmediği kalmış. Bir dört tane daha koysam oraya bittik.
ediyor yani. Hamur işleriyle şekeri yükselttik. Şimdi kırmızı etle
Zeytinyağlı sarma da olmalı orada ona bakarsan.
damarları tıkıyoruz. Allah bereket versin. He, şimdi dur bakalım. Egoist Patisi tek seviyormuş. Mitrein dana bonfile seviyormuş. Şurada bak dana bonfile var. Bu arada ben bunları hiç anlamıyorum. Hangisi dana bonfile, hangisi steak. Ben yerim aga. Ah bonfile.
O var ya, mercimekle kısır büyüdü midede.
Ha lokum bonfile. Ha, lokum deyince hatırladım, bu bayağı pahalıydı. Evet, bu ete beş yüz lira verdik arkadaşlar. Ha. Zaten şu masa dört beş bin lira var değil mi?
Tabii ki olmaz mı?
Biz böyle güzel para harcıyoruz.
<laughs> Tabii ki olmaz mı?
Fenomenlerde kabak dolması vardı Enes Batur'un. Berkcan'ın pırasa böreği vardı. Sporcularda da böyle yaprak sarma, biber dolma onlar çoktu. Ama bugün harbiden hani bir iki bir şey hariç. Şurada bir ıspanak var. Ben ıspanak sebze çok sevmiyorum. O yüzden yani. Harbiden on numara menü. Bir de yorumlara yazın arkadaşlar. Bu serinin sonraki bölümünde kimi görmek istersiniz? Hangi grubu? Artık futbolcular olur, basketçiler olur. Ne istiyorsunuz? Yazın
Basketçiler git oğlum filenin sultanlarına ne yiyorlarmış? Ben çok merak ediyorum mesela. Hepsinin boyu bir doksan ortalamada. E, kadınlardan oluşmuş bir takım. Ne yiyorlar?
arkadaşlar, bakacağım yorumlara. Sırada İskender'le devam ediyoruz. Niye İskender dedim? Necati Zeon ve Kilay da İskender'i seviyormuş.
Güzel İskender.
Orada bir ortak kümeleri var arkadaşların. Ha lokum
Aa, voleybolcu onlar değil mi? Ben ne dedim ya? Yanlış bir şey mi söyledim? Pardon ya işte. Voleybol. Yanlış söylemiş olabilirim.
bonfileyi puanlamadım.
Basket değil. Allah Allah ya. Tamam arkadaşlar dilim şey oldu. Yanlış söyledim amına koyayım. <laughs> Allah Allah.
Lokum bonfile
Basket. Basket değil. Basket değil. Voleybol. Sakin amına koyayım.
puanım o da dokuz bölü on. O da çok güzel bir etti gerçekten. İskender! Tam şu anda sanayide öğle arası vermişsin. Tam o yemek yani, anladın mı? Usta söylemiş İskender'i.
Oh.
<laughs> Benim dedem sanayiciydi arkadaşlar, oradan biliyorum. İskender'e puanım on üzerinden sekiz arkadaşlar.
Sanayide hangi dönem İskender yeniyordu lan?
Bayağı severim çünkü. Bayağı güzel bir yemekti.
bin dokuz yüz doksanlı yıllar.
Zeon'la Kilayda'ya İskender sözüm olsun o zaman. Ebonivon. İsmail kardeşim büyük boy pizza ve ayran seviyormuş ama böyle bir not düştük. Ayran çok önemli bir detaymış. Büyük boy ayran yanına böyle. O bayağı önemli bir detay dedi.
Açık ayran galiba.
Oh ne kadar kaldı, çatlayacağım ha. Kaçak mide çıkabiliyor muydum şurada?
Ya büyük iş gelince.
Bir midem daha olsa çok iyi olacak aslında. Hani U S B port gibi taksam o mideyi. Öyle bir U S B mide olsa bak bayağı kullanışlı.
Of bak bu pizza şu an kötü gelir işte o dolu mideye.
Pizza ile ayran güzel tercih. Ben mesela pizza ile iced tea tercih ederim. Ayran biraz uykumu getiriyor. Ayran böyle biraz daha benim için gece içeceği yani. Bunu içeceksin, uyuyacaksın yani.
Doğru.
Bu arada arkadaşlar kaç dedim?
Sen ayrancısın Kordi.
bir saat on beş dakikadır kayıttayız. Ben bir saat on beş dakikadır aralıksız yemek yiyorum lan. Gözlerim kızardı değil mi? <laughs>
Ben de çok ayran içiyorum ya.
Ama içeriği zengin tuttuk ha. Çok yayıncı ben özellikle yazdım ama. Ah.
Keşke bu kadar yazmasaydın.
Sıradaki yayıncımız Hype. Çağrı çöp şiş seviyormuş. Dünya üzerinde çöp şişi kaşıkla <laughs> yiyen ilk insan beni görebilirsiniz. Ben artık puanlamayı falan da unuttum. O kadar beynim durdu ki.
<laughs> Bence de.
Pizzayı puanlamadık. Pizzayı arkadaşlar bir yedi buçuk veriyorum.
Kegri.
Belki pizzayı ilk yesem bir sekiz buçuk dokuz olabilirdi ama şu an hani artık limitlerimi geçtim. Harbiden limitlerime
Ben bu arada Tuna'ya dedim ki e, o bir şey dedi böyle ilk seninkini mi yiyeceğim bir şey dedi. Sonra dedim ki evet öyle yap. Çünkü daha sonrasında tokken yenilebilecek bir menü değil o.
ulaşmadım. Limitlerimi geçtim yani.
E, en düşük puanı bana vermiş ya.
Oh, çöp şişe puanım on üzerinden sekiz. Oh. Sırada Berk Riptepe'nin anne ıspanağı tereyağlı sarımsak yoğurt.
Oo yoğurt o yoğurt.
Sebze ben hiç sevmiyorum ya Berk. Vallahi bak en son ortaokulda falan denemişimdir ıspanak ama hiç yemem oğlum ya. Harbiden yemem. Sarımsaklı yoğurdumuz bu. Küçükken de ben arkadaşlar ıspanaktan bir çatal alırdım, kusardım sonra. Otobur değilim kardeşim, etoburum yani. Diğeri neydi? O hem et hem ot yiyen. Karnivor yam yam. O kendi cinsini yiyen.
Çok şükür ondan değil.
<laughs> Bak ondan da olabilirdim. Ucuz kurtardınız.
Yiyemeyecek.
Belki hatırına bir çatal al bari.
Çok tok olmuş şu an. Açken bir kez yese alışır da.
bir bölü on veriyorum. Özür dilerim Berk. Oo, hiç yiyemem ıspanak.
Oh. Neyse en kötü biz değiliz.
Vallahi kötü oldum şu an.
Yani o kadar yemekten kötü olmadı. Bir çatal ıspanaktan mı kötü oldu?
Yemin ederim bu kadar yemeği yemektense arkadaşlar bir çatal ıspanak yemek daha zor bana göre yani. Su balcı lazanya seviyormuş. O zaman su için biraz lazanya yiyelim.
Oo lazanya da çok severim. Hepsini çok seviyorum ya.
Lazanya da severim ama ha.
Oğlum benim sevmediğim yemek yok ha.
Lazanyaya puanım on üzerinden sekiz. Severim. Bayağı severim. Unikarel'in acı çıtır tavuğu var. Vallahi keşke ben bunu ilk yemeklerde yeseydim. Çünkü bu kadar yemeğin üstüne bir de acı çıtır tavuk yani. İnşallah kusmam arkadaşlar.
Ben de aynı fikirdeyim Kordi ya. Lazanya dediğin şey makarna kıyma yani. Hani öyle düşünürsen on numara abi. Biri bunu sevmiyor olması için harbiden hamur işi sevmiyor olması lazım. Et sevmiyor olması lazım. Daha ne olsun? Benim geçen gün yaptığım köfteli makarna üf, çok iyiydi.
Nurten'in acılı çıtır tavuğuna beş bölü on veriyorum. Eğer acılı olmasaydı bir altı yedi verirdim. Acıdan kırdım puanı özellikle. Ha, olunca severim çıtır tavuk ama hayatımda olup olmaması benim için çok bir şey ifade etmiyor.
Bir tane kaldı.
Ben artık doğru konuşamıyorum bile ya. Verdiğim puanı da unutuyorum.
Öldü adam.
Blood Rapper kardeşimin beytisini sona bıraktım arkadaşlar. Adam aspavacı ya bak.
Beyti.
Beytiyle şeklini belli ediyor. Beyti bununla yeniyor değil mi? Chopstick kültürü ben beytiyle gelişti diye biliyorum. Beytiye puanım on üzerinden sekiz arkadaşlar.
Ya bırak ya. Pizzaya sekiz buçuk verdin. Benim menüme <clears throat> altı buçuk verdin. Ayıp ama. Şey. Benekli Ayhan dayak mı yedi?